Attım.
O seni terk etmedi mi oğlum?
Etti.
Neden yazdın o zaman?
Seviyorum.
Engel olamadın yani kendine.
Olamadım.
Ne dedim peki?
Bir adım at bana, saklama kendini. Bak sendeyim, açtım sana kendimi. Çıkardım zararlı herkesi. Bir ara kalbim vardı, o sende mi? Bakmadın ona yine sende mi? Benim için her şey bitti mi? Bir adım at bana, saklama kendini. Bak sendeyim, açtım sana kendimi. Çıkardım zararlı herkese. Bir ara kalbim vardı, o sende mi? Bakmadın ona yine sende mi? Benim için her şey bitti mi? Oh, yoktu bir çare kaybolan yılların dönmesine.